Aşık Veysel Şatıroğlu'nun Sivas'ın Şarkışla ilçesinin Sivrialan köyünde çiftçi bir ailenin 3. çocuğu olarak dünyaya geldiğini, çiçek hastalığından kız kardeşlerini kaybettiğini, kendisinin de bu hastalıktan 7 yaşında sol gözünü yitirdiğini, 10 yaşındayken ağılda yürürken bir değneğin sağ gözüne batmasıyla ikinci gözünü de kaybettiğini, gözlerini kaybeden Veysel'in haline acıyan babasının ona oyalanması için bir saz aldığını, anne ve babasını kaybedince bakacak kimse olmaz diye akrabası Esma Hanım ile evlendirildiğini, bir kız bir oğlan iki çocuk sahibi olduğunu, oğlunu 10 günlükken kaybettiğini, karısı Esma'nın Veysel'le 6 aylık kızını bırakıp başka bir adama kaçtığını, Veysel'in 2 yaşına kadar sırtında taşıdığı kızını da kaybetmesinin acısını yaşadığını, Sivas'ta Aşıklar Bayramı'nda tanıştığı Ahmet Kutsi Tecer tarafından keşfedilip tanıtıldığını, köy enstitülerinde saz hocalığı yaptığını, özel kanunla maaş bağlandığını, Gülizar Hanım'la ikinci evliliğini yaptığını ve 6 çocuk sahibi olduğunu, köyünde çevresinde tek bir meyve ağacı olmamasına rağmen Sivrialan'da ilk meyve bahçesini yetiştirdiğini, ev ahalisini ayak seslerinden tanıdığını, şakalaşırken Allah iki gözümü kör etsin ki dediğini, Ankara'da ve İstanbul radyolarında program yaptığını ve Atatürk'ün kendisini dinlediğini, Atatürk'e hayran olduğunu, mitingine gittiğini ama onunla hiç tanışmadığını biliyor muydunuz? Güya Aşık Veysel, eşi Esma'nın kaçacağını anlayınca gittikleri yerde perişan olmasınlar diye çorabının içine para koymuş. Bunu ballandıra ballandıra anlatıyorlar. Yok aşka olan saygısıymış, yok Esma'yı çok sevdiğinden yapmış vesaire. Olayın aslı ise 50'li yıllarda çekilen Aşık Veysel'in hayatını konu alan Karanlık Dünyam adlı sinema filminde olayın bugün anlatıldığı şekilde yer almasıydı. Yani anlaşılan senaristin bir azizliği sonucu bugün bu konu gerçekmiş gibi anlatılır, yazılır olmuştur.